Yani Tayyip Seçleri Bey, dizisi. Tayyip Bey herhalde gözleri görmüyor artık. Bir şeyleri duymuyor herhalde. Ve halinden de hiçbir şey anlamıyor mu? Yani eskiden böyle değildi. Ne oldu da böyle oldu bilmiyorum. Ben ekonomiyi toparlayacak diye oyunu vermeye başladım AK İşte ilk oyun, ilk seçimlere girdiği günden beri hep ona veriyorum. Niye verdim? Ekonomiyi toparlayacak diye verdim. İlk başlarda iyiydi ama hepsinden kötü oldu. Öldüğü mükemmelerin hepsinden kötü Esnaf da kan bu lira yaptı. Yani bir, yani bir, bir iki ayakkabı, bir, iki ya da en fazla yola. üç ayakkabı. Karı kaç para? Biz 50 lira. kirası var, vergisi var, Eğitimi var, çalışan parası var, sigortası var. Neyse, çok konuştum. Yok, yok, var. yok. Tersin, bu görevi. Yani, Durum mu? Ya, ne demek söz